Merhabalar kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlar. Bir Hakikatten 5 Dakika programında yine birlikteyiz. Bu programda inşallah Hz. Nuh'u konuşacağız. Hz. Nuh kimdir? Nerede yaşamıştır? Ne zaman yaşamıştır? Tufan hadisesi nasıl cereyan etmiştir? Gemi nereye oturmuştur? Bunlar üzerine kısaca konuşacağız. Hz. Nuh Sümerlere gönderilmiş bir peygamber. Sümerlerin tufan öncesinde 5 tane kadim şehri vardı. Ur, Uruk, Eridu, Larsa, Şuruppak ve Bettibira. Bunların en eskisi ve o 5 tane kent zaten birbirine çok yakın, yürüme mesafesinde. Merkezi konumunda olan en eskisi olan Eridu'ydu. Kaynaklarda geçen haliyle Hz. Nuh'un babası Ubertutu Şuruppak kralıydı. Muhtemelen de Hz. Nuh ilk tebliğine Şuruppak'ta başladı. Zaten yürüme mesafesinde olduğu için, yani bugün bir ilçe düşünün ve ilçenin en yakın merkezi köyleri konumundaki diğer köyleri düşünün. Benzer şekilde Ur, Uruk, Eridu, Larsa, Şuruppak ve Bettibira birbirine çok yakın mesafede komşu kentlerden oluşmaktaydı ve Hz. Nuh buraya gönderildi. Ne zaman gönderildi? Biz bunu tabi yazılı kaynaklardan ne zaman gönderildiğini bulamayız ya da bulamıyoruz, göremiyoruz. Ancak yapılan arkeolojik kazılar bize şunu gösteriyor ki tufan hadisesi tabi yapılan kazılarda çıkan balçıklardan yola çıkarak, balçık tabakalarına yola çıkarak söylüyoruz bunu. Milattan önce 4250 civarında Mezopotamya'nın genelinde büyük bir tufan hadisesinin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ayrıca Alman jeolog Friedrich Bender isimli bir bilim insanı yaptığı çalışmalarda da Cudi Dağı'nda bulunan ahşap tahta parçalarının yapılan tarihlendirilmesi, karbon tarihlendirilmesi milattan önce 4529 yılına tekabül ediyor. Yani ağacın yaşı en azından milattan önce 4529. Yani bununla ağacın yaşında 300 yıl varsayarsak gemi yapılana kadar geminin yapılma aşaması, tufan hadisesi vesairesi böyle ortalama bir tarih verecek olursak milattan önce 4250 tarihini söyleyebiliriz. Tufan tarihi olarak milattan önce 4250, yani yaklaşık günümüzden 6270 yıl önce tufan gerçekleşmiş diyebiliriz. İkincisi Hz. Nuh'un yaşı konusuydu. Malum Hz. Nuh'a Kur'an'da onların içerisinde 950 yıl kaldığı söylenmekteydi. Ancak şunu söyleyebiliriz ki Sümerler takvim olarak ay takvimini kullanıyordu. Kur'an'da da bu bilgi değiştirilmeden yer almış. 950 yılı da ay takvimine böldüğümüzde yaklaşık 78 yılla tekabül ediyor. Yani Hz. Nuh kavmi içerisinde 78 yıl kaldı ve tebliğini, davetini devam ettirdi. Ardından tufan hadisesi gerçekleşti. Yine bir takım rivayetlerden yola çıkarak Hz. Nuh'un tufandan sonra 350 yıl yaşadığı söyleniyor. 350 yılı da eğer ay takvimine bölersek o da yaklaşık 28 yıla tekabül ediyor. Ancak kesin olan şu var ki Hz. Nuh 78-79 yıla yakın bir ömürü tufan öncesinde yaşadı. Dediğimiz gibi eğer üzerine 350 ay takvimini vurursak bu da 28 yıl yapıyor. Yani toplamında 106-107 yıl yaşamış diyebiliriz Hz. Nuh için. En azından 78 yıl boyunca tufana kadar yaşadığını söyleyebiliriz. Bu uzun bir ömür mü? Gerçekten de çok uzun bir ömür. Günümüz için düşünmeyelim. O dönemde yapılan arkeolojik ve antropolojik kazılarda çıkan kemikler üzerine yapılan araştırma şunu gösteriyor ki insan ömrü ortalama 20-25 yıl Hz. Nuh dönemi için. Yani 25 yılı tekabül alırsak, referans alırsak Hz. Nuh'un en azından 3 insan ömrü kadar tebliğ yaptı ya da o toplum içerisinde bulunduğu, en az bir insan ömrü de ondan sonra yaşadığını söylersek ki 4 insan ömrü, ortalama 4 insan ömrü yaşamış olur. Günümüzde bir insan ömrünü, ortalama bir insan ömrünü 80 yıl alırsak 4 insan ömrü ne yapar? 320 yıl gibi çok uzun bir ömür yapar. Yani günümüzde 300 küsur yıl yaşayan kişi nasıl bir anlam ifade ediyorsa Hz. Nuh da tufan sonrasında o toplum için benzer şeyi ifade ediyor. Yani hem yaşamış olduğu muazzam 4 insan ömrü gibi bir ömür yaşıyor. İkincisi de tufandan sağ çıkıyor. Doğal olarak da zaten bir peygamberdi. Vaat ettiği, tehdit ettiği hadisede, azap da gerçekleşmişti. Onun için de Sümerlere, Gılgamış Destanı'na ve onlardan da bir kadim Mezopotamya kültürüne işlemiş bir peygamber. Gemi nereye oturdu? Gemi Cudi Dağı'na oturdu. Kesinlikle Ararat Dağı'na, yani Ağrı Dağı'na oturmadı. Zaten Tevrat'ta geçen Ararat kelimesi Ararat değil, Urartu anlamına da gelebilmekte. Malum Tevrat'ta sesli harfler bulunmuyor. RRT dağlarına oturdu. Yani Urartu dağlarına oturdu kelimenin orijinal aslı bu. Yapılan bir takım manipülasyonlarla bu Ağrı Dağı olarak, yani Ararat olarak ifadelendirilmekte. Oysa Urartu dağlarına, yani RRT dağlarına oturdu. Cudi Dağı da Urartu sınırlarında bulunduğu için aslında Tevrat'ın da demek istediği, demiş olduğu Cudi Dağı'ydı. Cudi Dağı'nın özel bir isim verilmiyor. Ararat Dağları'na oturdu deniliyordu. Cudi Dağı malum Şırnak'ın Cizre ilçesinin kuzey kuzeyinde yer almakta. Aşağısında da ovalar yer alıyor. Mezopotamya Ovası yer almakta. Şırnak ismi de Şehri Nuh'tan gelmekte. Şırnah, Şehri Nuh anlamına geliyor. Yine Cudi Dağı'nın eteklerinde Heştan köyü var. Yani 80'ler köyü var. Bu isminde Hz. Nuh'un gemisiyle beraber karaya çıkan 80 kişiye ithafen isminin verildiği söylenilmekte. Bir diğer husus tufan hadisesinin Mezopotamya'da mı dünyanın tamamında mı geçtiği. Kesinlikle tufan hadisesi sadece Mezopotamya ile sınırlı kalmıştır. Yani Fırat ve Dicle Nehri arasındaki bölgede cereyan etmiştir. Yani Allah durup dururken yeryüzündeki insanın tamamını cezalandıracak değildi. Zaten kadim kıssada geçen yeryüzü kavramı bir bölgeyi ifade etmekte. Yani bütün dünyayı ifade edebileceği gibi özelde zaten birçok surede, birçok kıssada da bu kelime, yani fil ard, yeryüzü, bir toplumun yaşadığı bölgeyi, coğrafyayı ifade etmekte. Yani bu bir şehirde olabilir, bir beldede, bir bölgede, bir ülkede olabilir. Orada da Hz. Nuh'un gönderildiği Güney Mezopotamya, yani Basra Körfezi'nin kuzeyini ifade etmekte. Orada zaten insanlık çok o dönemde çok kalabalık ve yaygın değildi. Sadece Mezopotamya'nın kuzeyinde dünyanın en eski şehirleri bulunmaktaydı. Allah da bu topluma kendi kardeşlerini gönderdi ve ıslah olmadığı için, iflah olmadıkları için de azaba düçar oldular. Yani yeryüzünü tamamen suyun kaplaması söz konusu değil. Zaten böyle bir şey söz konusu olsaydı dünyanın tamamında yani bütün yeryüzünü kaplayacak kadar suyun yükselmesi için yüzlerce metrede kalınlığında sel tabakalarının olması gerekiyordu. Bu da beraberinde bütün yeryüzünün aynı şekilde onlarca metre kalınlıkta balçık tabakasıyla kaplanması olurdu ki hayatın tekrar neşet etmesi için belki binlerce yıl gerekirdi. Böyle saçma sapan şeylere düşmeye gerek yok. Kur'an böyle saçma sapan şeylerden de bahsetmiyor. Sadece o dönemin insanları böyle anlamak istemiş, böyle yorumlamış. Bir diğer hususta Hz. Nuh'un bütün canlılardan gemisine birer çift aldığı konusu. Oysa böyle bir şey de söz konusu değil. Kur'an'da bahsedilen enam kelimesi sadece evcil hayvanları ifade etmekte. Yani Hz. Nuh kendi bulunduğu şehirlerde, bölgede var olan evcil hayvanlardan birer çift aldı. Çünkü eğer bu evcil hayvanlar selle beraber, tufanla beraber yok olurlarsa bir daha tekrar bu evcil hayvanları, yani hayvanları, vahşi hayvanları evcilleştirmek yüzlerce binlerce yıl süreç alabilirdi. Böyle bir şey mahal vermemek içindi. İkincisi de hem Tufan süresi boyunca, yani gemi su üzerinde kaldığı süre boyunca hem de tufan sonrasında hayatta kalmak için, çünkü bütün bitkiler balçığa su gömüleceği için, yani ağaçlar ve bitkiler hayata tutunabilmek çok zor olacaktı. Onun için de orada işte sütünden, etinden faydalanabilecek, yumurtasından faydalanabilecek küçük baş, büyük baş hayvanlar, yine kümes hayvanlarının olması onlar için hayata tutunmak için bir gerekçeydi. Yani bunu böyle düşünmek gerekiyor. Yoksa kalkıp da bütün yeryüzündeki bütün canlılardan birer çift alabilecek ne öyle bir insan var. Zaten bir avuç insan ona iman etmişti. Bütün yeryüzünü gezip bugün bile yani 100 kişiye deyin ki bütün yeryüzünü çıkın gezin birer çift hayvan alın. Onların bile bunu başarması mümkün değil. Yani yüz binlerce tür var ve bunları tek tek arayacaksın, bulacaksın, toplayacaksın. Saçma sapan bir iş. Yani Hz. Nuh sadece gemi yapmakla uğraştı ve kendi yetiştirdikleri, kendi etrafında olan evcil hayvanlardan birer çift aldı. Yoksa aldıklarında aslanı, sırtlanı, kurdu, ayıyı koyacaklar gemiye. Diğer evcil hayvanları parçalamayacak mıydı? Saçma sapan düşünmeye gerek yok yani böyle bir şey söz konusu değil. Sadece dediğim gibi kendilerinin sahip oldukları evcil hayvanlardır. Bunlar büyükbaş hayvanlar, küçükbaş hayvanlar, kümes hayvanları, belki köpek, kediden ibaretti. Bunu böyle düşünmek gerekiyor. Kur'an aksini söylemiyor. Sadece dönemin basit yorumuyla böyle bir tefsir yapılmış. Günümüzde de bu mantıksız şeyi devam ettirmek için bir gerekçemiz de yok. Başka bir konuda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.